İşte heyecanla beklenen o an. Bayer Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu ayrıcalıklar dünyasına adım atmak için tek yapmanız gereken Bayer 4 Mevsim mobil uygulamasında hesap oluşturmak. Şimdi sıkı durun. Biriktireceğiniz Bay puanlarla akıllı telefondan buzdolabına, televizyondan kablosuz kulaklığa kadar yüzlerce hediye Kazananlar Kulübü'nde sizi bekliyor. İçinizden nedir bu Bay puan? Nasıl Bay puan kazanırım dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatalım. Satın aldığınız her Bayer bitki koruma ürünü sizlere Bay puan kazandırıyor. Tüm Bayer ambalajlarının üzerinde bir QR kod var. Şimdi lütfen dikkat. 4 mevsim uygulamasında sol üstte bulunan menüyü açtığınızda ürün tarat sekmesini göreceksiniz. Buraya dokunun ve ürünün üzerindeki QR kodu okutun. Ardından tekrar menüye dönerek QR kodum sekmesine girmelisiniz. Böylece okuttuğunuz QR kodu görecek ve anlaşmalı bayilerimize gösterebileceksiniz. Bayinizin de kendi telefonuyla yapacağı kısa bir işlem sonrasında bay puanlarınız hesabınızda, hediyelerse kapınızda. Kazananlar Kulübü'yle verimden çok daha fazlasını kazanın.
Bayer'den.